Kertube'dan Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte K-fee Car Commercial'ın ikinci bölümüyle sizlerle beraberim arkadaşlar. Ve bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde şu an herkesin korktuğu bu jumpscare'ın arkasındaki bilmediğiniz hikayeyi yazıyor olabilir şu an videonun başlığında. Ama aslında bugün hikayenin devamını girmeyeceğiz. Bugün o görüntüyle ilgili yapılmış yorumları, yorumları inceleyeceğiz. Yani bu ne, bu ne demek oluyor? O televizyon reklamı ile ilgili insanların yaşadığı travmaları ve anları okuyacağız. Yorumlar bulacağım ve o, ve o yorumları okuyacağız. O zaman hazır mısınız? Videoya geçmeden önce size hemen ufak bir şey söylemek istiyorum. Evet, videoya geçmeden önce söyleyeceğim şey tamamen bu shorts videosu ile ilgili. Bu shorts videosu gördüğünüz gibi YouTube'a yüklenen ilk jumpscare videosu isminde bir shorts, shorts videomuz daha öncelerde çektiğimiz ve bu videonun adının Relaxing Car Drive olduğunu söylemişiz. Bakın ciddi ciddi bu videonun adının Relaxing Car Drive olduğunu söylemişiz ve o zamanlar keyfi olduğunu bilmiyorduk. Ve bu videoya ben bir yorum yap, yazdım. Gördüğünüz gibi yorum bu şekilde. Ve bu yorumun sonunda bunun ilk yüklenen jumpscare videosu olduğu yüzde elli doğru yüzde elli yanlış dedim. Yani yüzde elli, yüzde ellilik doğru kısım bu YouTube'un ilk jumpscare meme'lerinden birisi. Yani YouTube'a da yüklenen ilk jumpscare videosu sayılır. yüzde ellilik yanlış kısım ise aslında bu, bu bir jumpscare videosu değil. Birisinin yaptığı bir video değil. Bu bir televizyon reklamı. Yani böyle böyle belli ettim bu yorum yazarak. Bu yorumu mutlaka beğenin. Bu videonun ismi YouTube'a yüklenen ilk jumpscare videosu. Hatta ben belki bu videoyu açıklamaya da koyarım. Hadi o zaman, hadi o zaman şimdi gelin asıl videomuzun konusuna geçelim. Evet, şimdi sizlere bulduğum yorumları okumaya hızlıca başlıyorum. Yorumlar geri döndü. Yani bu yorumu neden yazmışlar bilmiyorum. Parantez içerisinde söyleyeyim. Bu yorumu neden yazmışlar bilmiyorum ama galiba yorumlar kapalı. Kapalıymış herhalde. Ama galiba geri dönmüş herhalde yorumlar anladığım kadarıyla. Her neyse. Tekrar işimize döndüğümüze sevindim. Her şeyin genel olarak geri döndüğüne sevindim. Yumuşak müzik çalıyor. Canavar. Aa! Ses. Keyfi. Fısıltıyı kimin yaptığını biliyor musun?
Eee. Korkma. Şu an itibariyle hala aranan koordinatlar şunlardır. Araba kırk üç nokta on altı sıfır seksen altı altmış yedi virgül eksi sıfır nokta kırk kırk bir iki yüz yedi dahil otuz dört nokta sıfır iki yüz on eksi yüz on sekiz eksi elli doksan altı sahil iki Boardwalk otuz beş nokta elli yedi elli beş on iki on bir otuz üç. Evet, şu anda keyfi reklamının çekildiği koordinatı da size vermiş oldum. Bu kişinin yazdığı yorum sayesinde. İsteyenler, imkanı olanlar ister gidip bakabilirler. Nerede çekilmişti? Parantezi kapatıyorum. Birisi keyfi reklamının H D versiyonunu yaptı. H D versiyonu çok korkunç. Sağ gözünün üstünde çok geniş bir göz var ve mavidir. Bu bir prototipti. Burada kimse, kimse pek konuşmuyor gibi görünüyor. Uyarı ekranına buradan ulaşabilirsiniz. Ve bir tane link vermiş. Evet, ben size önceki önceki gizem videosunda söylemiştim. Bu K-fee Car, Car Commercial gizem videosunda okumuştum kaynağı. Böyle bu reklam başlamadan önce bir tane uyarı mesajı geliyormuş. Ve o uyarı mesajının bağlantısını koymuş. Devam edelim. Merhaba. Ben çoğu orijinal YouTube bağlantısının yükleyicisiyim. Bazılarının özel ve veya erişilebilir olduğunu fark ettikten sonra tüm bağlantıları herkese açık hale getirdik. Şimdi hepsinin çalışması gerekiyor. Şerefe. Üzgünüm ama o zombi aktörü harika. Kendi litelerim. Meadow Light, zombi bir Nia sesiyle ortaya çıkıyor. Ve kedi kulakları var. Golf Light iki. Normal eklenti gibi oynanıyor. Ancak çirkin yaratığın yüzü ekranda belirdiği anda teşekkür gargoyle yere düşer. Hafif bir aman tanrım, zombi ona yardım etsin bitmeden hemen önce kafayı yedim. Evet, bu kaynaktaki yorumlar bu kadar da hazırsınız. İkinci kaynağa geçiyoruz hızlıca. Evet, şimdi yorumları buldum. İkinci kaynağa geçtim hızlıca. Başlıyorum. Binlerce kez izlemiş olsanız bile bu atlama oyunu sizi hala etkiliyor.
Korkudan kendimi s**tim. Sonra gülerek kendime kızdım. Bunu ondan fazla kez izledim ve bu beni her zaman korkutuyor. Videonun yeri Yeni Zelanda'nın Yukon Hood kentinde eyalet otoyolu boyunca yer alıyor. Evet, ilk başta koordinatları verdim. Şimdi de hangi bölgede olduğunu öğrendiniz tamamen. Benim sayemde iyice öğrenmiş oldunuz. Gidebilirsiniz Yeni Zelanda'ya. Her neyse, şaka bir yana, parantezi kapatıyorum. on beş kişi bunun geldiğini görmedi. Geleceğini zaten biliyordum. Sovyet Rusya'da K-fee sizi korkutuyor. Parantez içerisinde Sovyet Rusya ne alaka? Parantezi kapatıyorum. Bunu bozmuyorum. Ama Logikit daha gençken ve bunu ilk kez gördüğünde bu onu korkutmuştu. Lanet olsun. Bu video iki bin altıdan beri ortalıkta ve bu kadar az izlenme mi var? Yani parantez, yani parantez içerisinde bu yorumu yazan kişiye şunu demek istiyorum. Bu videoyu binlerce, binlerce kanal yükledi ve bu binlerce kanaldan bir tanesi. O yüzden az görüntülenme olması normal. Çoğu görüntülenme başka kanallara gitti. Parantezi kapatıyorum. Bunu bana on yaşımdayken babam gösterdi ve neredeyse ölüyordum. Galiba korkudan ölüyormuş yani. Parantezi kapatıyorum. İnternetteki klasik jumpscare. Şok oldum. Çünkü yüksek ses. Bu neden yaratıldı? Keyfi yüzünden yaratıldı. Parantezi kapattım. Bu yüzden güven sorunum var. Hiç bu kadar uyanık olmamıştım. Tercümesi yani hiç uyanık olmadım. Evet, başka bir kaynaktan son dört tane daha yorum okuyup videoyu bitireceğim. O zaman hemen başlayalım. Hey, West House, Zambia burada. H D'de bile zom-, zombi temelde tanınmaz durumda. Bunu sevdim.
Şu ana kadarki en iyi reklam. Güçlü. Noktada epik. Aman tanrım. Klasik. Çocukken bir aile üyemiz kız kardeşime ve bana bununla şaka yapmıştı. Ve ben bunu hiç unutmadım. Evet. Dörtlü bonus olarak beş yorum okudum. O zaman hemen videoyu bitirmek istiyorum hızlıca. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi insanların böyle çok değişik şeyleri vardı, anıları vardı. Ben de anlamadım insanların nasıl değişik anıları olduğunu. Her neyse, bugün sadece bir tane video gelecek. Peki neden? Çünkü artık her gün üst üste video atmaktan sıkıldım. Zaten Instagram'da ve Facebook'ta son zamanlarda üst üste video atıyorum. Bugün sadece bir tane video atacağım ve o videoda bu YouTube kanalım için olacak. Bugün gizem videosunun bu sonunu getireyim dedim. Bir gizemin daha sonuna gelmiş olduk. Bir gizemi daha çözmüş olduk. Bir gizem, bir gizemi daha sizlere öğretmiş oldum. Aklımda başka gizemler de var ama onları daha sonra şey yaparız. Acelesi yok sonuçta. Ama aklımda başka gizemler de var. Böyle kalite, kaliteli gizemler de var aklımda. Her neyse, videomuz bu kadar da arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizler için bir, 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 bir faydası olmuştur bu videonun. Kanalıma abone olabilir ve videolarımı beğenebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu, bu yorumların kaynağı ve ilk başta gösterdiğim shorts videosunun kaynağı açıklamada olacak. Bye bye.